TUSAŞ tarafından üretilen menzili artırılmış iki adet ANKA, Deniz Kuvvetleri'ne teslim edildi. Mavi Vatan'ın muhafızları çeşitleniyor. Milli teknoloji hamlesi Türkiye'nin gücüne güç katıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yüksek yerlilik oranıyla üretilen ve yakın zamanda ilk ihracat başarısını yakalayan Anka'nın menzili artırılmış iki adeti Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Teslimat Savunma Sanayi Başkanlığı ve TUSAŞ'ın resmi sosyal medya hesaplarından yapılan videolu paylaşımla duyuruldu. Güvenlik güçlerimizin gökyüzündeki gözcülerini artırıyoruz. TUSAŞ tarafından üretilen menzili artırılmış iki adet ANKA SİDA, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Ankalar, Mavi Vatan savunmasındaki görevini artırarak sürdürecek ifadelerine yer verildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Tesislerinde düzenlenen törenle hangardan çıktı. Hangardan çıktıktan sonra motoru da çalıştırılan Anka'nın kendi kategorisinde dünyanın en iyi operatif sistemi olması hedefleniyor.